İki net sorum olacak. İki kısa cevapla siz toparlarsınız diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Önce ekrana bir belge getireceğim. Eren'den önce o belgeyi, evet şimdi bu nedir diye merak ediyorsunuz belki de. Bu Sayın Murat Kurum'un mal beyanı. Daha önce görmüş müydünüz bilmiyorum ama kendi hesabında yayınladığı Sayın Kurum'un mal beyanı. Bunun bir büyütülmüş versiyonu var.
Hı hı.
Eren'den bir de onu rica edeyim. Evet, gördüğünüz üzere Sayın Kurum mal beyanında hangi para birimine güvendiğini açıkça ifade etmiş aslında. Yatırımları para ve menkul değer bilgileri kolonunda ve sütununda Türk lirası olarak 200.000 TL'si ama 55.000 dolar ve 40.000 euro yatırımı olduğu görülüyor. Demek ki Sayın Kurum bile aslında TL'ye değil dövize güvenmiş. Beklemediğim bir faiz artış kararıydı.
Evet.
O kadar beklemiyordum ki dişimi kırarım filan gibi oldukça iddialı açıklamalar bile yapmıştım. İki sorum olacak. Bir, bundan sonra ne olacak?
Hı hı.
Yani dövizde, işte borsada, piyasalarda, çünkü insanlar gerçekten de döviz almıştı. Küçük yatırımcı da almıştı. Şu anda bir düşüş seyrinde döviz ama ben yerine gördüğü yere geri döneceğini düşünenlerdenim.
Hı hı. Hı. Hı.
İkincisi ise bütün bu konuştuğumuz kavramlar arasında asgari ücretliye ya da sabit gelirliye bir müjde var mı? Onu da bir grafikle sormak istiyorum. Bugün bir grafik paylaşılmıştı sosyal medyada, çok net anlatan bir grafik. O grafiği ucundan göstereyim. Siz yanıtınızı verirken, analizi yaparken Eren o grafiği de zaten ekrana getirir. Hayır arkadaşlar, grafik şu.
Hı hı.
Bir dakika. <laughs> Evet, o değil. Ha. Bu, aynen.
Herkes yön eylemeye çalışıyor tabii.
Evet, dolar karşısında eriyen asgari ücret Alien Art. Yani son zamdan sonra dolar o kadar yükseldi ki zaten asgari ücret nereden nereye geldi? Burada direkt olarak görebiliyoruz bu grafikte. Şimdi soruları ben sordum, yanıtları dinliyoruz hocam.
Birincisi şey diyelim, yatırım tavsiyesi değildir ama Murat Kurum'un yatırım tavsiyesidir herhalde. Çünkü anladığım kadarıyla insanlara yıllardır döviz tutmayın, kamu kurumlarına yıllardır döviz tutmayın, dövizinizi bozdurun, Türk lirasına dönün. Türk lirasında kalan işte canı yanmaz, dolara gidenin canı yanabilir, dövize gidenin canı yanabilir derlerken başka bir şey yapmışlar demek ki. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan dinlememiş galiba burada Murat Kurum, öyle anlıyorum ya da yani görüntü pek de Türk lirasına güveniyormuş gibi gözükmüyor. Şimdi burada yani bunun üzerinde çok konuşuruz aslında. Çok konuşulacak tarafı var bunun. Hani bir ülkenin insanların, yurttaşlarının nasıl ciddiye alınmadığının, politika yapılırken onlara söylenenin başka olduğu, gerçeklerin başka olduğunun bir görüntüsü bu. Yani bir belgesi, vesikası. Ama şunu söyleyelim, yani insanlar da, bu ülkenin insanları da hiçbir zaman Saf olmadılar. Sadece paraları olmadığı için Murat Kurum'un yapabildiğini yapamadılar. Yani bu ülkenin büyük bir kitlesi tasarrufu olmadığı için buralara gidemedi. Onlar 3 gün önce alıp işte dolar 10 lirayken 1000 dolar alıp 100 dolar alıp ondan acaba bir ekmek parası çıkarır mıyım durumuna düşecek insanları oldu bu ülkenin. Maalesef bunları yaşadık geçmişte. Bir hatırlayın, özellikle Eylül ve Aralık 2021 arasında dolar böyle yukarı doğru giderken maaşını alan döviz bürosuna koşuyordu bu ülkede. Belki 3 gün sonra satarım, kredi kartımın asgarisini öderim diye. Şimdi şunu gösteriyor bugünkü 500 baz puan. Biz şunu unutmamamız lazım. Bu faiz artışları enflasyonun düşmesi için yapılıyor. Yani enflasyon bugün bu ülkenin canını yakan en büyük ekonomik bela ve bizim onu düşürmek için kullandığımız birçok araçtan biri faizler. Faiz neden arttırılıyor? Arttırılınca ne oluyor? Bir, insanlar Türk lirası tasarrufları varsa gidiyorlar dolar almak, euro almak yerine paralarını Türk lirasında tutuyorlar. Dolayısıyla TL'nin ekstra bir değer kaybı olmuyor ekonominin yapısal sorunları dışında. İkincisi de borçlanmak zorlaşacağı için böyle işte talep düşüyor. Talep düşünce de şu oluyor. İşte fiyatların artması yavaşlamış oluyor. Şimdi bunun için yapıyoruz bir kere. Ama Türkiye'de asıl mesele enflasyonu hortlatan mesele, bugün işte faizi %50'ye çıkartmalarına neden olan mesele talep odaklı bir enflasyon değil ki. Yani bunun etkisi çok daha sınırlı. Asıl mesele maliyetlerin artması. Bunun da temelinde kur artışı. İkinci tarafta da karların artması ve yani enflasyonla beraber işletmelerin bir enflasyonist ortama dayanarak daha fazla kar artışına gitmesi. Şimdi bu ikisiyle mücadele eden bir şey mi bu? Bir tarafıyla nedir? Yüksek faiz olduğunda parasıyla döviz almak isteyen insanlar vazgeçecekler, tasarruflarını Türk lirasında tutacaklar ve bir ekstra döviz talebi oluşmasını engelleyecek. Bu faiz oranıyla enflasyonun altında kaldığı sürece ancak yeni gelecek talebi engeller. Yani halihazırda var olan talebin önüne geçmez. O yüzden hani bizim asıl ihtiyacımız olan şey kur istikrarı olduğu için kur istikrarının temel değişkeni de yurt dışından Türkiye'ye gelecek olan sıcak para olduğu ve bunun da esası getiri artı güven artı riskin düşüşü olduğu için bu üçünde de ciddi, yani getiriyi arttırıyorsunuz ama hala güvensizlik ve yüksek risk varsa yabancının gelmesini sağlayamadıkları için etkili olmuyor bu faiz artışları. Sorunumuz bu bizim. Yani faiz artışını yapmak tek başına yetmiyor. O faiz artışının etkili olması gerekiyor, bu bir. İkincisi faiz artışı kadar, yani faiz artışının ikna etmesi kadar kamunun da o enflasyonist sürece yaptığı katkı var. Oradan vazgeçmesi gerekiyor. Ancak üçüncü aşamada tüketici devreye giriyor. Fakat Merkez Bankası'nın politikası tüketiciyi bu işin merkezine, çekirdeğine oturtuyor. Diğer yerleri çeperine oturtuyor. Dolayısıyla da Bu ne kadar arttırırsanız arttırın sonuç vermiyor. Çünkü topyekün birlikte hepimizin kanalize olduğu, güven veren bir politikayla yürümüyor. Bakın bugün 500 baz puan faiz arttığında insanların aklına gelen ilk şey Mehmet Şimşek ve ekibi göreve devam edecek seçim sonrasında da oluyorsa, enflasyondan önce daha siyasi şeyler insanların aklına geliyorsa ve buna göre yatırım yapıyorlarsa zaten bu çalışmıyor demektir. Faiz dışında bir şeye ihtiyacı var bu ülkenin. Tek başına faiz yeterli değil. Bu gerek koşul ama yeter koşul değil. Gerek koşulları sağlıyorsunuz ama yeter koşullarla ilginiz yok. Orada yine har vurup harman savuruyorsunuz. Olur mu? Olmaz. Bizim anlatmaya çalıştığımız yıllardır bu. Enflasyonla mücadele hiçbir zaman sadece faiz artışı yapılarak her şey normalse belki evet ama o normali yitirdiğiniz 3 sene ekonominin makinasını bozduğunuz bir ortamdan sonra sadece ben işte akreple yelkovanın çalışmasını sağladım, bu saat artık doğruyu gösterir diyemezsiniz. Pili bitmiş makinenin. Saatin pili bitmiş. Ya ona bir pil takmanız lazım. Mekanizmaları, çarkları, dişlileri tamir etmeniz lazım. Şimdi işte Cevdet Akçay'ın daha önce söylediği şeyler bunlar da, o linkler kopuk diyor ya, o linkleri sağlamaya çalışıyorum. Birinci sorun bu. İkincisi, dediğim gibi bir köpüğü alıyor.
Asgari ücret. İkincisi asgari ücret.
Evet. Evet. Orada ise sorunumuz şu. Asgari ücretli zaten ben hep şunu söylüyorum Özlem Hanım. Yani orta altı, yoksul ve yoksul da derin yoksul sınıflar için asgari ücretin dolar karşısında ne aldığının önemi yok. Asgari ücretin markette ne alabildiğinin önemi var. Dolar o yüzden önemli. Yani dolar çünkü marketten alabileceğiniz ürünün miktarını etkiliyor. Yoksa asgari ücretin kaç dolar olduğunun da bence bir önemi yok. Asıl önemli olan şey dövizle bizim üretimimiz arasındaki bağ, dövizle ithalatımız arasındaki bağ. Biz 20 yıllık AKP iktidarından beklentimiz 20 yıl, uzun vade dediğimiz 20 yıldır zaten. Bu bağı Türkiye'deki üretim lehine dönüştürmesiydi. 20 yıl yapamadılar, şimdi yapacaklarını söylüyorlar. Yapamazlar. 20 yılda yapamadılar çünkü. O yüzden asgari ücret diye buradan şöyle bir iyi haber veremeyiz. Yani diyelim ki Temmuz'da gene zam alacaksınız desek de iyi haber değil. Çünkü artık asgari ücretli şunu biliyor. Temmuz'da zam alıyorsam zaten benim param çoktan erimiştir diyor. O yüzden de gelinen noktada sorunumuz bizim sürdürülebilir bir şekilde refahı koruyacak ve üzerine koyacağımız bir süreç. Asgari ücretin asıl korkması gereken şey şu. Biliyorsunuz özellikle hani Türkiye'de asgari ücretli sınıf ve yoğun da bir sınıftır. Ekonominin yapısından ötürü o işi hemen hemen herkesin yapabileceği işler asgari ücretlidirler. Yani maalesef bankacılık sektöründe de aynı şey oldu. İşte turizmde de aynı şey var diğerinde. Asgari ücretli için kötü haber ne biliyor musunuz? Bu faiz oranları bir durgunluğun işaretidir. Harcamanın azalacağının işaretidir. Firmaların işletme sermayesini krediyle döndüren firmaların o kredi maliyetlerinin yükseleceğinin işaretidir. Asgari ücretli için buradan gelen şey maalesef ki işsizlikle ilgili önümüzdeki dönemde daha hızlı bir dalga göreceğimiz gerçeğidir. O yüzden hani maaş artışı, hiç çalışmıyorsam asgari ücretin 100 bin lira olması beni ilgilendirmiyor ki. Ben çalışamıyorum artık zaten. İş bulamıyorum. Böyle bir sıkıntılı döneme gidiyoruz. Yani işsizliğin hızlıca artacağı, zaten yüksek, %25'e yakın işsizlik var. Geniş tanımlı işsizlik Türkiye'de. 8,5-10 milyonun üstünde geniş tanımlı işsiz var. Şimdi bunun 11 milyona, 12 milyona gittiği bir ortamda asgari ücretin satın alma gücündeki telafisinin bir önemi olmayacak ki bir noktadan sonra. Zaten gelinen yer burası oldu. Bizi üzen nokta burası. İnsanları önce asgari ücretlileştirdiler. Maalesef şimdi de işsizlikle yüz yüze getirdiler. Yani aşama aşama daha kötüye getirdiler süreci. Tersine çevirmeleri gerekiyordu. Bunları uyardığımız zaman da hep söylüyorum aynı şeyi, sizinle uzun uzun konuştuk geçmişte buralarda. Yani ne hainliğimiz kaldı, ne mandacılığımız kaldı, ne pandacılığımız kaldı.
Dava açtılar.
Hiçbir
Üniversiteden atıldınız, başınıza neler geldi?
Aynen. Evet, hepimizin başına birçok arkadaşım yargılandı. Yani dava açtılar biliyorsunuz. 8,5 lirayken dolar 10 lira olur dediler diye. Dolar 15 lirayken soruşturma geçirdi insanlar. Yani bu ülkede böyle komik işler oldu. Ama hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili şöyle bir tespitim vardı. Yaşadılar, bize bunları yaşattılar diyerek kınadığı her şey başına gelecek diyordum. Yağ kuyrukları oldu, benzin kuyrukları oldu. Faize 47 idi, nereden nereye demişti, faizde 50'ye getirdi. İnşallah daha işte o krizle ilgili, işsizlikle ilgili söyledikleri gelmez başımıza, çünkü bu insan hayatı. Artık insanlar gelirlerinden olacaklar.
Son sorum, gidiyoruz sormuş. Nisan'da bir 5 puan daha gelir mi diye. Vallahi yani ben artık dişlerimden olmamak için bir iddiada bulunamıyorum.
<chuckles> Yani şimdi piyasa rahatlardan kastımız finansal piyasalarsa, yani o küçük bir grubun elinde borsasıyla, işte şeyiyle, tasarrufuyla küçük bir grubun elinde bir yer.
Akademisyen olarak doçent Demir'e soralım. <chuckles>
Yani onların rahatlaması hepimizi rahatlatacaksa buyursunlar 5 puan daha yapsınlar. Mesele faizle çözülmüyor. Sorunumuz bu. Bizi bir faiz enflasyon kısır döngüsü içerisine doğru götürüyorlar. Çünkü tek başına faizle çözülecek iş değil. Bakın bu %5'in etkisi şöyle söyleyeyim size. Bu haftanın belki sonuna kadar, yarın da işlem yapılacak. Şu an %2'ye yakın Türk lirası değer kaybetmiş, değer kazanmış durumda. Yarın da böyle iyi gider. Önümüzdeki hafta bu hikaye biter, kapanır. Herkes normal yoluna devam eder.
Aynı fikirdeyim.
Rahatlama 2 gün ama gerginlik 28 gün. Yani 2 gün rahatlıyoruz, 28 gün gerginiz. Bunun adı rahatlamaksa bu, hani rahatlamış oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Oğuz Demir bizimle birlikteydi. Hem sabit gelirli hem piyasalarla ilgili hem de faiz kararı ile ilgili yorumlarını yaptı. Şişli Belediye Meclis Üyeliği çalışmalarınızda başarılar diledim. Gönderdim sizi.
İyi yayınlar, kolaylıklar.
Sağ olun, çok sevgiler, teşekkür ediyorum. Yani özetle diyor ki döviz gördüğü yere gelir diyor. Çünkü zaten yapılması gerekeni çok geç yaptılar diyor. Ekonomide durum böyle.